Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate nokta i o borsasında kripto kredisi nedir ve kripto kredisi nasıl çekilebilir? Bunları anlatacağım arkadaşlar. Piyasadaki e, düşüşlerde e, iki katı kazanabileceğiniz yöntemlerden bahsedeceğim sizlere. Tabii ki bunları yakalayabilirseniz bu piyasadaki düşüşleri kripto kredileri çekerek e, bunlardan nasıl e, kar elde edebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunların taktiklerini vesaire anlatacağım. E, yani bu videoda kripto kredisi nasıl çekilir, e, bunları e, anlatacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi öncelikle Gate nokta i o borsasında bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde Gate nokta i o borsasının nasıl kullanıldığını öğrenmek istiyorsanız, eğer yeni bir kullanıcıysanız bu videoyu yeni izleyenler için sağ üstteki kartlardan Gate nokta i o nasıl kullanılır adlı e, detaylı bir video çekmiştim. otuz dakikalık o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar Gate nokta i o borsasında nasıl kripto kredisi çekilir bundan bahsedeceğim. Bunun avantajları nedir? Bundan nasıl bir e, kar elde edebiliriz? Bunları sizlere anlatacağım. Şimdi burada arkadaşlar kripto kredisi çekebilmemiz için yukarıda hesabımıza giriş yaptıktan sonra e, Finance kısmı var bakın. Finance'e geldiğimizde Lend'in yanında Loan kısmı var. Crypto Loan arkadaşlar, yani kripto kredisi. Buna geliyorum şimdi kripto kredisi kısmına. Şimdi buraya geldiğimde e, kredi çekebileceğim kripto paralar burada gözüküyor bakın. Birçok kripto paradan e, kredi çekebiliyoruz. E, kredi çekerken arkadaşlar şöyle, yani e, bir şeyi teminat göstermeniz gerekiyor eşdeğer miktarda ya da ona yakın bir miktarda veya ondan biraz daha yüksek miktarlarda e, bir e, burada e, teminat göstermeniz gerekiyor ve bu teminat karşılığında sizlere bir kredi veriliyor arkadaşlar. Şimdi bunu zaten anlatacağım detaylı bir şekilde. E, biz mesela örneğin G T üzerinden anlatalım arkadaşlar. E, mesela G T'nin üzerine tıklıyorum. Buraya geldim. G T alacaksınız diyelim siz burada. E, burada gözüküyor bakın alabileceğiniz kişiler. Toplamda ne kadar adet olduğunu. E, duration in days diyor. on günlük, on gün boyunca kredi çekebiliyorsunuz arkadaşlar burada. on günün sonunda e, ödeme yapmanız gerekiyor tekrardan. sıfır nokta sıfır bir günlük yüzdelik dilimi arkadaşlar bakın. E, sıfır nokta sıfır birlik bir faiz oranı var. Bundan bahsediyor. Örnek veriyorum ki buradan alacağız. Borrow diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. Minimum on G T'lik kredi çekebilirsin diyor. Ee, ve krediyi teminat göstermek için Bitcoin, E O S, Ethereum ve U S D Tether kullanabilirsin diyor bakın. Burada bir teminat göstereceğiz demiştim ya. Bunları Bitcoin, E O S, Ethereum ve U S D Tether olarak gösterebiliyoruz. Şimdi diyelim ki ben buradan yüz G T, e, kredi çekeceğim. yüz G T'ye karşılık da U S D Tether, e, ödemek istiyorum. Ya da, e, başka bir şey de olabilir yani. E, U S D Tether dedim ben şimdi buna. E, buradan geldim arkadaşlar. yüz G T için benim teminat tutarım yedi yüz yetmiş iki dolar diyor arkadaşlar.
Burada biz yüz G T'yi çekebilmek için yedi yüz yetmiş iki dolarlık, e, yedi yüz yetmiş iki U S D Tether'lık bir teminat göstermemiz gerekiyor. E, bunu eğer varsa elinizde yedi yüz yetmiş iki U S D T, atıyorum ki yüz tane çekeceksiniz. Yani on tane çekerseniz yetmiş yedi dolarlık bir teminat göstermeniz gerekiyormuş. Şimdi diyelim ki ben yüz dedim, yedi yüz yetmiş iki U S D Tether'ım var. Bunu teminat gösterdim. Bakın bunu teminat gösterdim ve yüz G T'yi aldım arkadaşlar. E, bunu aldıktan sonra e, mesela bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. Diyelim ki siz, e, G T'nin fiyatının, e, düşeceğini düşünüyorsunuz. Yani siz buradan, e, yüz tane G T'yi kredi çektiniz. Sonuç olarak sizin buraya geri ödeyeceğiniz borcunuz yüz G T. Yani bunu, e, fiyatı düşse de, e, yükselse de siz yine yüz G T ödeyeceksiniz. O yüzden bunun fiyatını düşeceğini düşünüyorsanız yüz G T'yi örnek veriyorum. bir G T'yi, e, beş dolardan aldınız kredi çekerek yüz tane. E, ve, e, bunun değeri beş dolardan dört dolara düştü. Siz, e, bunu G T'yi aldıktan sonra bozdurdunuz diyelim hemen. Yani aldınız beşten bozdurdunuz, U S D Tether'a çevirdiniz ve G T'nin fiyatı dört dolara düştü. Ne oldu? Siz burada bir dolarlık kara geçtiniz aslında adet başında ve tekrar borcunuzu ödediğinizde siz yüz tane almıştınız beş dolardan, e, dört dolara düştü. Bu sefer yine yüz tane ödeyeceksiniz. dört dolardan aldınız ve borcunuzu gittiniz ödediniz arkadaşlar. Ne oldu? Burada adet başına bir dolar kar yapmış oldunuz. yüz tane almıştınız. Yani yüz dolarlık bir kara geçmiş oldunuz, e, buradaki düşüşten dolayı. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde, e, örnek veriyorum şöyle kullanabilirsiniz. E, bir, e, Ethereum aldınız diyelim siz. E, Ethereum'unuz zaten elinizde var. E, bir de Ethereum'u, e, teminat göstererek mesela örnek veriyorum. Buradan geldiniz. Ethereum, zaten Ethereum'un yükseleceğini düşünüyorsunuz. Hesabınızda, e, bir tane Ethereum var, örnek veriyorum. Ve siz dediniz ki ben buradan bir de kredi çekeyim. G T olur, işte U S D Tether olur direkt, fark etmez. E, yani U S D Tether çekerseniz daha mantıklı olur direkt stable bir şekilde. E, buradan, e, bir kredi çekeceğim diyorsunuz değil mi? Ethereum'unuzu buradan, e, teminat gösterirsiniz. Bakın örnek veriyorum, buraya bin yazdığımızda, e, beş yüz yazalım. Buradan mesela bir Ethereum'unuzu, e, buraya teminat gösterirsiniz ve beş yüz G T, e, buradan kredi çekersiniz. Ya da herhangi bir kripto para olur, fark etmez. Bu beş yüz G T'yi bozarsınız U S D Tether'la ve elinize fazladan, e, bir U S D Tether geldi. Bununla tekrardan Ethereum alırsınız arkadaşlar. Ve Ethereum'un fiyatı oldukça yükselir. Ethereum'un fiyatı yükseldikten sonra siz, e, buradaki almış olduğunuz, e, buradan, e, kredi çekmiş olduğunuz, e, ve bununla Ethereum almıştınız. Bu Ethereum'u yüksek fiyattan bozarsınız. Sonra gelirsiniz tekrardan buraya borcunuzu ödersiniz. Borcunuzu ödediğinizde siz zaten kârdasınız. Çünkü Ethereum yükselmişti. Borcunuzu ödedikten sonra teminatınız da serbest bırakılacak. E, bir Ethereum'da teminatınız vardı orada.
Bu teminatınız da size serbest bırakıldıktan sonra, e, borcunuzu ödedikten sonra bunu da piyasa yükseldiğinden dolayı hemen bunu da bozarsınız ve ekstra kara geçmiş olursunuz. Yani elinizde bir Ethereum vardı ama siz, e, iki Ethereum'dan kar etmiş gibi oldunuz. Yani iki farklı, hem piyasanın yükselişlerinde hem de piyasanın düşüşlerinde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde zaten, e, belirli teminatı gösterdikten sonra Confirm Loan diyorsunuz ve işleminizi gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. on günlük bir süreç var. on günün sonunda da, e, bunları tekrar gelip buraya ödemesini yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde nasıl, e, borç alınabildiğini, nasıl kripto kredisi çekilebildiğini sizlere anlatmış oldum ve, e, nasıl kazanç sağlayabileceğinizi de anlattım arkadaşlar. E, tabii ki siz bunu piyasa düşecek zannedersiniz, yükselir, zarara da girebilirsiniz. Tabii ki bu tamamen, e, sizin kendi analizlerinize bağlı bir şekilde bu işlemleri yapın arkadaşlar. E, ayrıca burada siz kendi elinizdeki kripto paraları da borç verebiliyorsunuz. Yani başkaları sizin elinizdeki kripto paraları da kredi olarak kullanıyor ve size bir faiz ödeyebiliyor. Bunun için de lend kısmına basıyorsunuz bakın. Lend kısmına bastım. Buraya bastıktan sonra birçok kripto parayı siz buraya verebiliyorsunuz arkadaşlar lending kısmına. Örnek ben G T üzerinden girdim. Buraya arkadaşlar ne kadar G T'yi buraya verdiğinizden, e, verdiğinizi yazıyorsunuz. Örnek veriyorum yüz G T'niz var. E, bunun elli G T'sini ben kredi çekebilsinler diye vereceğim mesela, örnek veriyorum. Burada day diyor arkadaşlar. E, rate day diyor. Yüzde günlük kaçlık bir, e, faiz işlensin diyor. Burada mesela minimum sıfır nokta sıfır bir varmış. Siz de aynı şekilde sıfır nokta sıfır bir yazarsınız buraya. Duration'da on günlük arkadaşlar. Zaten bunu değiştiremiyorsunuz. on günlük buraya elli G T koydunuz. yüzde sıfır nokta sıfır birlik bir, e, faiz oranıyla arkadaşlar siz bunu buraya, e, kredi olarak koydunuz. Eğer birisi gelip bunu alırsa sizden arkadaşlar, siz, e, işte günlük kullandığı sürece sıfır nokta sıfır birlik bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Tabii ki bu size kalmış. Yani burada bu oranları değiştirebilirsiniz. E, siz de bu şekilde, e, kredi verebilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde hem nasıl kripto kredisi çekebileceğinizi hem de elinizde kripto, e, paralar varsa bunları nasıl, e, borç verebilirsiniz başkalarına. E, bunu anlatmış oldum arkadaşlar. Dediğim gibi finance kısmından crypto loan kısmına geliyorsunuz ve bu kısımdan işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan hangi kripto paradan, e, kredi çekmek istiyorsanız, hangisinden borç almak istiyorsanız bunu seçersiniz ve borcunuzu alırsınız. Aynı şekilde eğer ki siz başkalarına borç vermek istiyorsanız ve bunun üzerinden bir faiz kazanmak istiyorsanız lend kısmına basarsınız ve kendi elinizdeki kripto paraların, e, başkalarının kullanmasına izin vererek siz bunlardan bir faiz kazanırsınız. Bu şekilde sizlere, e, kripto kredilerinin mantığını anlatmış oldum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Built an empire of stone as the bridges were falling In the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.